Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyicilerimiz, Bir Cüz üç Konu programından hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugünkü programımızda ele alacağımız ikinci cüz, Bakara suresinin yüz kırk iki ila iki yüz elli ikinci ayetlerinden oluşmaktadır. Bilindiği üzere Bakara suresi, İslam devletinin temellerinin atıldığı ve hukuki bir düzenin kurulmaya başladığı Medine döneminde nazil olan bir suredir. Bu vesileyle surede ahlaki öğretilerin yanı sıra özellikle aile hayatına dair hukuki düzenlemelere ve açıklamalara da yer verildiği görülmektedir. Bu cüzde yer alan ayetlere genel hatlarıyla baktığımızda şu üç konunun ön plana çıktığı görülmektedir. Bunlar kıble değişikliği ve Allah'a gönülden yönelmek, ibadet bilinci, namaz, oruç, hac ibadetleri, aile hukuku. Bu programımıza inşallah kıble değişikliği ve gönülden hakka yönelmek meselesiyle başlayacağız. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki kıble, Müslümanların namaz kılarken döndüğü yönü ifade etmekle birlikte, aynı Allah'a inanan gönüllerin dilleri, renkleri, ırkları farklı olan gönüllerin aynı yöne dönmelerini ifade etmektedir. Bu vesileyle aynı yöne bakan yüzlerin aynı Allah'a ibadet ettikleri bilinci oluşturulmakta ve kardeşlik duygusunun pekişmesi sağlanmaktadır. Düşünsenize, dünyanın bir ucundaki bir Müslüman ile dünyanın öbür ucundaki bir Müslüman aynı yöne yönelmekte ve aynı Allah'a ibadet etmektedir. İşte bu İslam kardeşliğini ortaya koyan bir uygulamadır. Malumunuz Kabe'den önce kıble Mescid-i Aksa idi. Fakat Hazreti Peygamber'in gönlü Kabe'ye yönelme arzusunu taşıyordu. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde "Kad nera tekallube vechike fis-sema." Biz senin göğe doğru baktığını görüyoruz diyerek Hazreti Peygamber'in arzusunu dile getirmişti. Hatta Peygamber Efendimiz Mekke'deyken Mescid-i Aksa ile kendisinin arasına Kabe'yi koyar ve namazlarını bu şekilde kılar ve böylece iki kıbleye de yönelmiş olurdu. Fakat Medine'ye hicretten sonra ise artık böyle bir durumun olması imkan dahilinde olmadı.
Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'in bu arzusunu kabul etti ve Bakara suresinin yüz kırk dördüncü ayeti kerimesinde فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, seni hoşnut olduğun, istediğin kıbleye çevireceğiz buyurdu. Ve bundan sonra da فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ, Mescid-i Haram'a yüzünü çevir ve haythumâ kuntum fevellû vucuhekum şadra. Sizler de Müslümanlara da seslendi Cenab-ı Allah, her nerede olursanız olun Mescid-i Haram'a yönelin buyurdu. Sizlerin de dikkatini çekmiştir muhakkak ki günümüz itibarıyla camilerimizde mihrapların üstünde işte bu ayeti kerimenin bir kısmı fevelli vecheke şadral mescidil haram, yani yüzünü Mescid-i Haram'a dön ayeti yer almaktadır. Şunu söylemek gerekir ki kıbleye dönmek sadece beden olarak oraya dönmek değildir. Zihnen, ruhen ve kalben de Allah'a yönelmektir. Çünkü bir Müslüman namaz kıldığı zaman kendisinin Allah'ın huzurunda olduğunu bilmeli ve onu hissederek namazını kılmalıdır. Hazreti Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kul namazında etrafıyla ilgilenmediği sürece Yüce Allah kuluna yönelir. Fakat kul namazında etrafıyla ilgilenmeye başladığında Allah da ondan yüz çevirir. Demek ki değerli izleyenler, namazımızı kılarken sadece beden ile değil, ruhen de Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilmemiz lazım. İşte bu bilinçle namazımızı kılarsak, kıbleye tam manasıyla dönmüş, Allah'ın emrini tam manasıyla yerine getirmiş oluruz. İslam kültürünün şekillenmesinde kıble hayatın merkezine yerleştirilmiştir. İslam'ın bir şiarı olan, İslam'ın bir temsili olan kıble, Müslümanların hayatında önemli bir yere sahip olmuştur. Mesela bizler namazlarımızı kılarken kıbleye döneriz. Hayvanlarımızı kurban ederken onları kıbleye doğru yatırırız. Yine ihtiyaç giderilirken kıbleye dönülmez. Evlerimizde tuvaletler inşa edilirken kıbleye dönük yapılmamasına dikkat edilir. Yine defin esnasında mevtalar kıbleye dönük olarak yatırılır. İşte bütün bunlar kıblenin bizim hayatımızda bir merkezi olduğu, bir merkezi işgal ettiğini göstermektedir. Tabi kıble değişikliği Medine'deki Yahudileri derinden etkilemişti. Çünkü onların kıblesinden artık farklı bir kıbleye yönelilmişti. Bu vesileyle şehirde dedikodular, yaygaralar koparmaya başladılar.
Ve bu noktadaki mutsuzluklarını, huzursuzluklarını dile getirmeye başladılar. Ve Hazreti Peygamber için de ne oluyordu o kıblesini çevirdi buradan diye şehirde dedikodu ve fitne yaymaya başladılar. Cenab-ı Allah da Bakara suresinin yüz kırk ikinci ayeti kerimesinde seyekûlü süfehâ, bu şekilde ancak aklını kullanamayanlar konuşur diyerek onlara cevap verdi. Ve bu bağlamda kıble değişikliğinin esasen Allah'tan dönme manasına gelmediğini ve onların yaptığı gibi içi boş ibadetin Allah katında bir ehemmiyetinin de olmadığı ifade edilerek Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesinde leysel birra diye, yani gerçek iyilik yüzlerinizi doğu ve batı taraflarına çevirmenizden ibaret değildir. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitap ve peygamberlere iman edenlerin mala olan sevgilerine rağmen onu yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa, ihtiyacından dolayı isteyene ve özgürlükleri için kölelere verenlerin, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, anlaşma yaptıklarında sözlerini yerine getirenlerin ve zorda, hastalıkta ve savaşın kızıştığı zamanlarda direnip sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. İşte bunlar doğru olanlardır. İşte bunlar Allah'a karşı gelmekten sakınanların ta kendileridir buyurarak Rabbimiz hakiki manada birrin, hakiki manada iyiliğin bu şekilde olmasını istemiştir. Bu vesileyle değerli kardeşlerim, bizler kıbleye döndüğümüz zaman Cenab-ı Allah'ın emrine uyduğumuzu ve dünyanın her tarafındaki Müslümanlarla beraber aynı yöre döndüğümüzün bilincinde olarak kardeşlik duygularımızın canlı olmasına ve Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti kerimesinde ifade edilen özelliklerle bezenmeye gayret etmemiz gerekir. Kıymetli izleyenler, bu cüzde ele alacağımız diğer bir konu ise ibadet bilinci olacaktır. Nasıl ki insan bedeninin yaşamasını devam ettirebilmesi için gıdaya ihtiyacı vardır, işte insan ruhunun da manevi yönelişe ve ibadete ihtiyacı vardır. İbadet kulluğun zirvesidir. İbadetin ilk insana kadar uzanan geçmişi ve dünyanın sonuna kadar uzanacak bir geleceği vardır. İşte bu serüven içinde kendi hayatına ibadetli, kendi hayatında ibadetlerine yer verenlerin Allah'ın izniyle Allah katında hayatlarına değer katan kişiler olacağı ifade edilmektedir.
Kıymetli izleyenler, genel olarak bu cüzde namaz ve infak bilincinin yanı sıra oruç ve hac ibadetlerine de değinilmektedir. Mesela Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz bizlere orucu ifade etmekte ve demektedir ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütübe aleykumus siyam, oruç size farz kılındı. Tıpkı sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Bu ayet-i kerime ile Rabbimiz hem orucun tarihi serüvenine hem de bizim hayatımızdaki olumlu etkisine dikkat çekmektedir. Değerli Kur'an sevdalıları, oruç bir perhiz değildir. Oruç sadece yeme ve içmekten de kesilmek değildir. Oruç yeri geldiğinde Allah rızası için tüm nimetlerden vazgeçebilme kararlılığını göstermektir. Oruç Allah için günahlardan uzak durabilme azmini ortaya koymaktır. Yine oruç muhtaçların hallerinden anlamaya bir vesile olmalıdır. İşte bütün bu hikmetlerinden dolayı olsa gerek ki Yüce Allah oruç benimle kulumun arasındadır diyerek orucun büyüklüğünü ve mükafatını bu şekilde ortaya koymaktadır. Cenab-ı Allah bu cüzde orucun nasıl tutulacağı, kimlerin oruç tutmama iznine sahip olacağı gibi hususlara da değinmiş ve hasta olan kişilerin, yolculuk halinde olan kişilerin oruç tutmama iznine sahip olduklarını ifade etmiştir. Yine kıymetli izleyenler, bu cüzde yer alan diğer bir ibadet ise ve etimmul hacce vel umrete lillah. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın ifadesiyle hac ibadetidir. Hac esasen ahiretin bir provası gibidir. İhrama girinmiş, beyaz ihrama girinmiş müminler adeta kefene bürünmüş gibi aynı yönden aynı yöne akarak hep birlikte Allah'a kul olduklarını göstermekte ve müminlerin kardeşlik duygularını perçinlemektedir. Bu vesileyle bir insan bütün makam, mevki, mal ve mülkten uzak olarak, sade bir kul olarak Allah'ın huzurunda olduğu bilincini kendisine aşılamaktadır. Bu vesileyle değerli kardeşlerim, oruç, ibadet, hac, namaz, bütün bunların hepsi bizim asli vazifemiz olması gerekir. Yani bunlar bizim muhayyer olduğumuz, dilersek yaparız, dilersek yapmayız şeklinde seçme hakkına sahip olduğumuz şeyler değildir. Çünkü Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetlerin şükrünü biz Nice ibadetler yapsak da yerine getiremeyiz. En azından elimizden geldiği kadar yapmaya özen göstermeli ve yarın Rabbimizin huzuruna vardığımızda Ya Rabbi ben senin için şu ibadetleri hakkıyla yerine getirmeye çalıştım demeye yüzümüz olması gerekir. Kıymetli izleyenler, bu cüzde ele alacağımız son konumuz ise aile hukukudur. Toplumun temel taşı olan aile, İslam dininde çok önemli bir yere sahip olan kutsal bir müessesedir. Günümüz popüler kültürünün ve ahlaki bozulmanın evliliği gereksiz göstermesi, evliliği gerici olarak göstermesi gibi söylemlere rağmen bu düşüncelere karşın bir Müslümanın evlilik kurumunu ayakta tutmak için çaba sarf etmesi ve vakti geldiğinde çocuklarını evlendirmeye gayret etmesi gerekmektedir. Çünkü evlilik sadece iki bedeni kurtarmakla kalmaz, aynı zamanda toplumun temiz bir nesle sahip olmasını da sağlar. Yüce Allah kadın ve erkek arasında var olan sevgiyi kendi varlığının delillerinden saymıştır. Bu vesileyle farklı yönelimlere hiçbir şekilde sapmaksızın kadın ve erkeğin nikah ile kurmuş oldukları aile hayatına özen gösterilmesi gerekir. Nesillerin de bu bilinç ile büyütülmesine dikkat edilmesi gerekir. Kurulmuş olan bir yuvanın devam etmesini sağlamak gerçekten çok önemli bir husustur. Bu vesileyle bir yuvanın yıkılmasına sebep olmak gerçekten Allah katında mesuliyeti getiren bir durumdur. Bu surete Hazreti Peygamber'in Allah katında en sevimsiz helal olarak nitelediği boşama hukukuna da yer verilmiştir. Malumunuz günümüzde insanlar boşama aşamasına geldiklerinde maalesef kişinin eşini darp ettiği ya da öldürdüğü gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Halbuki İslam bize diyor ki ya iyilikle devam et ya da güzellikle ayrıl. Bu vesileyle Cenab-ı Allah'ın izniyle kurmuş olduğumuz aile yuvasını onun gazabını ve onun azabını gerektirecek bir şekilde sonlandırmamak gerekir. Kız isteme merasimlerinde genellikle söylediğimiz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sözüne onların razı olmayacağı bir şekilde karşılık vermek uygun olmaz. Kıymetli izleyenler, ikinci cüzden mesajlar aktardığımız programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kıble ehli olarak kalma, Allah'a gönülden boyun eğme bilinciyle yaşama, ibadetin huzuruna ulaşma ve cennete yol olacak bir aile hayatı yaşama dileğiyle selametle kalın.